Abi cüzdanımı kaybettim. Kardeşim. Aa dur bu arada ya. Birisi geçen bir şey çözdü Uvu Fufu'da, çok özendim. Jahrein en iyi paralel evren. Oha. Şeye çok özendim ya. Geçen birisi çok güzel bir şey çözdü. Voles çözdü. Voles. Orospu Voles. Dur arayayım bir. Dora'nın oyununu oynayacak mısın? Oynarım. Voles. Alo. Alo. Alo.
Cevap versene amına koyduğum. Alo. Oğlum alo.
Alo. Seslenme bir iki üç. Alo.
Sen geçen bir oyun çözdüydün.
Ee, bir dakika abi. Onu bana Tarhan.
Uvu Fufu Best Game miydi? Best Game of all time. Something something something.
Hemen bakıyorum abi. Buldum abi.
Hadi bakayım Kıraç. Anlamını beklemeyeceğiz.
Hemen gönderdim. Hemen gönderdim abi.
Gönder Kıraç. Gönder Kıraç.
Bir dakika, bu muydu? Attım abi D M'den. Özelden.
At bakayım Kıraç. Ha, tamam.
Tamam abi. Evet buydu. yüz yirmi sekizlik.
Aa, bunun iki yüz elli altılığı yok mu ya?
Yok abi. Maksimum yüz yirmi sekiz bulduk.
Allah Allah ya. Aa!
Yeğenim Bora Emir'in yatırım hesabı için.
İnşallah, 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 inşallah.
Acaba var mı ya?
İnşallah.
Ben bir bakayım abi yandan.
O zaman gel şeye geçelim. Kürdistan odasına. Şimdi arkadaşlar, yayınımıza ufak bir uvu fufuyla başlıyoruz. Bunu hangi pezevenk yaptı? En iyi Kahreyni seç. Kaç tane var? altmış dört tane Jahrein mi var?
<laughs> Çok iyi var.
Bunu bunu diğer yayıncılara da atsanıza. Bunu bunu Ferit'e atın. Ferit bunu çözer ya. En iyi Kahreyni seç. Başlayalım.
Atatürk'ü sevmeyen Caho ile Hindu Caho.
Sol abi.
Ama Atatürk'ü sevmeyen Caho güçlü bir Caho. Yani Ark Nemesis olur ya paralel evrende.
Doğru abi.
Onun gibi bir şey galiba. Marley Rasta'da Jahrein abi. Jahrein çok kuvvetli.
Sol abi, net sol.
Çok kuvvetli. TikToker Caho, tek yol İslam Caho.
Sol abi, sol.
İslam abi, İslam. İslam. Pakistan kralı Caho, kokoreç gömücü Caho. Pakistan kralı abi.
Kral güçlü abi.
Kraldan devam. Bay Yumurta <laughs> Cemaat yurtları söyleşisi Caho. Ee, arkadaşlar bu paralel evrende bile mümkün değil cemaat yurtları söyleşisi muhabbeti.
Sol, sol, sol abi.
Teşekkür ederim. Bora'nın ilk birası için bin bit gelmiş. iki bin yedi C S bir altı internet kafe Jahrein Asaf Halef Çelebi. Aa bu abi bu. A K P milletvekili Caho, Hint T V serisi Caho, Hint T V serisi Caho.
Hayır abi, sağdı bu ya.
Arabayla yanlayan Keko Jahrein, Orkçu Jahrein.
Orkçu bana birini anımsattı abi. Bence sağdan yürüyelim.
Orkçu. Goddamn right Caho. P C R testi yaptıran Çin İmparatoru Caho. Hmm. You goddamn, you goddamn right ama Çin İmparatoru da biraz kuvvetli ya.
Sanki sağda P C R test yaptırıyor abi.
Komünist Jahrein, L G B T plus Q I A Caho. Yani bu biraz daha possible.
Ben seçemedim abi.
Erasmus Club Caho, belgesel Jahrein. Belgesel. Confucius Jahrein, Ahmet Sungur. Confucius. Kartel Jahrein El Salvador. Bak kardeşim o iş öyle değil. Bu. Bu kesinlikle bu.
Evet abi.
Pandemi kadın
Pandemi kadın abi, sağ sağ.
<laughs> Baseball fan Caho. Pandemi kadın Caho çok kuvvetli. Hicap Caho abi bu çok iyi ama ya. Bunun ikisi de çok iyi. Sa- abi erken final bu.
Bu erken final mi abi, ne bu ya?
Sağdaki Dersim Caho değil bu arada. Sağdaki şey e, Balkan Alevi Piri. Sağdaki Balkan Alevi Piri. Allah ya.
Abi ama sola bakınca da abi gerçekten gözlerine bakıyor gibiyim ya.
Ama sağa bakınca da gerçekten ben değil miyim?
Yani sağ bir tık daha bence hani böyle bir deden.
Abi Alevi Alevilere sevdamızdan Dersim Caho dedik.
Ah be.
Kubilay Han. E ikisi de Kubilay Han bunların. Neyse çizim olanı daha güzelmiş. Fikfikçim hoş geldin aşkım. Sabah programı Doktoru Jahrein, Pakistan sokak lezzeti Caho. Bu biraz Oğuzhan Uğur'a benziyor.
Evet abi, bence sol.
Oğuzhan Uğur'la beni şoplamış gibiler.
Part-time gitarist öğrenci Caho bin sekiz yüz seksen yedi. Ya bin sekiz yüz seksen yedi hiç benzemiyor. Paki Jahrein hizmetçi Caho bin dokuz yüz yirmi dört.
Sağ abi bence.
Paki Jahrein daha gerçekçi. Christian Caho ana aide. Soldaki fotoğraf bu arada Türkiye'den.
Bence sol abi bu.
O şey Rum Patrikhanesi Türkiye'den bu arada, ciddi.
Çok benziyor sol.
Abi bu Christian Caho ya. Maklubacı Caho Ahmet Arar sonuç. Yok maklubeci. Baksana çok benziyor. Davulcu Cüce Caho. O ceketi neden giyiyorsun? Üşüyorum Caho. Yok abi, davulcu Cüce Caho çok iyiymiş. Bunu ilk kez gördüm. Bilimsel Caho, <laughs> müezzin Caho abi. Unbox. <laughs> Bu ne peki? Turbox T R X'te profesyonel oyun mouse'u kutu açılış. Bunu böyle bir şey var. Bunu izlemem lazım abi. Bu, bir dakika abi. Bunu I have to watch this abi. Çünkü Molla'nın biri açıyor gerçekten ya şu an onu. Tur Turbox T R X yedi profesyonel oyuncu mouse kutu açılışı. Abi buldum. Buldum buldum buldum. Tamam, bunu izleyeceğiz. Ee, Heykel Caho.
Abi izleyeceksek keşke onu alsaydık yanımıza.
Çölde kanun çalan Jahrein mi, saksafon Jahrein mi?
Saksafon abi.
Saksafon dedi. Şakir'cim teşekkür ederim. Cah <laughs> Rum Ortodoks Patrikhanesi'nden Papaz Caho. Gerçek Jahrein abi. Gerçek Jahrein. Entel aktivist Caho. Gurme Caho. Gurme Caho abi.
Vurma abi.
Squid Game figüran Caho. Drill Caho abi tabii ki. Drill Caho. Great, Great Khali Jahrein iki sıfır beş YouTuber İmam Caho. Her kulvarda. İttihatçı Caho abi, bu çok güçlü bu arada. Bu gerçekten benim. O var ya, Time Traveler olduğumun bir kanıtı.
Kanıtı.
Kanıt yani. Metalci Jahrein. Abi pandemi kadın Caho çok kuvvetli bu arada ya. Haydi Drill Caho.
Ben birincimi seçtim abi bu arada.
Abi Christian Caho. Abi Jahrein. Gurme. Abi.
Sol bence.
Abi davulcu cüceyi ilk kez gördüm ya, çok hoşuma gidiyor. Çok zor bu chat. İkisi de çok güçlü bu kahreyinlerin. Abi cüce. Cüceyi ilk kez gördüm, çok <laughs> hoşuma gitti.
Cüce olunca çekti değil mi abi?
Abi cüce, cüceyi seviyoruz yani. Omzumuzda cüce var.
Abi benim birincimi eledim bu arada.
Yok ya. Jahrein kötü abi.
Çok iyiydi abi bence.
Hayır abi. Maklubeci Caho. Abi Dersim Caho sikti. Abi Kubilay Han. Abi Twitch'i ne zaman bırakıyorsun? Artık Twitch'te para yok demiştin. Evet yok ama yani işte ben çok açgözlü değilim. O yüzden <laughs> devam ediyorum. Part time gitarist öğrenci, sabah programı doktoru çok iyi. Abi şu gerçekten time traveler ya. Bu benim ya.
Güzel bir V S abi bu. İttihatçı versus İslam.
Abi İttihatçı bu arada.
Net abi net.
Soldaki aynı sen diyen arkadaş beni hayatında görmemiştin. Soldakinin götü aşırı büyüktü. Benim götüm yok. Bak Voles burada. Voles benim götüm var mı?
Ee, yok abi bu arada. Gerçekten düz.
Levo'nun götü
Var abi.
bir dünya markası ya.
Evet.
Belgesel Jahrein. YouTuber İmam Caho.
Bence sol.
Pakistan Kralı Caho çok eski abi. Müezzin de öyle. Abi Kubilay Han net yani. Kuvvetli. Of!
Sol.
Sol. Evet, kıvırcık sakalla kazandı. Abi Christian Caho. Abi Dersimli Alevi Piri Caho. Al işte ya.
Bence sol abi. Ama sağa da benziyor ya, tövbeler olsun.
Abi Cahudi. Abi İttihatçı Caho. Al işte. O iş öyle değil Caho. Ah! Adam kendiyle kapışıyor. Tek rakibim benim dedi ya.
O iş öyle değil, Jahrein dövdü abi. Jüreyn'i eledik. Kubilay Han. İttihatçı Caho. Aa çok zor bu ya.
Bence sağ abi burası.
Sol ya. Sol benim oğlum.
Ama müezzin abi ya.
Ama sol benim yani.
Abi sağ da sensin.
Abi şu an Antalya merkezde on saniyede bir şimşek çakıp gök gürlüyor, döşeme altınası. Hiçbir şey yok burada. Sağ da benim, sol da... Hadi sağ diyelim. İttihatçı Caho. Müezzin Caho. Ve büyük final.
Cevabı belli abi bence.
Birisi gelecekten, birisi geçmişten arkadaşlar. Bu fotoğraf çekildiğinde bin dokuz yüzlü yılların <laughs> başlarında ben ve silah arkadaşlarım.
Sağ.
Birkaç tane de siyah arkadaşımız vardı. Ben ve siyah arkadaşlarım. Ee, abi çok bu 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 bitirdi bu ya.
Burası win abi win. Net yani. Gurur meselesi aynı zamanda.
Abi en çok müezzin kazanmış. İki de Ahmet Sungur var. Dersim Caho var. Çözülmüş de ha ya, çözmüşler de dal yaraklara bak. Oturup bunu mu çözdünüz ya?